Bu kafanın düzeltilmesi gerekiyor. Köşeleri düzleştirelim. Raptiyelerden sevimli küpeler yapalım. Çiçekler için toprakla dolduralım. Artık burada bir kaktüs yetişecek. Taştan bir destek sayesinde daha sabit duracak.
Wow.
Elisa'nın tüm odası bitkilerle dolu. Kaktüs artık onun yeni hobisi. Koleksiyonunun her parçası onun için çok özel. Selam Spikey. Aa, Spikey ne yapıyor? Ups, en sevdiğin kaktüsün. Aa, olamaz. Sakin ol, ben hallederim. Bak, bu en yeni çıkan ürün. Aa, ne kadar sıra dışı. Vivi'nin günleri boş geçmiyor. Alışveriş yapmayı seviyor. Ama sadece en çok ihtiyacı olan şeyleri alıyor. Doğru olan da bu zaten. Aa, renge bak. Bana kesin çok yakışır. Ups! Çok sakarım. Nereye koyacağım bunları?
Hmm.
Makyaj yapmak için en güzel tasarımcı masasına ihtiyacım var. Bir sürü bozuk oyuncak bebeğimiz var. Yararlı bir şeyler yapalım. Parlak bir renk seçelim. Bu kapak da işimize yarayacak. Masa bu. Birazcık parlaklık katmamız gerek. Çok şık görünüyor. Evet, çok hızlı teslim edildi. Masa çok güzel. Bu kadarını hayal etmemiştim doğrusu. Her şey sığıyor. Çok güzel ve kullanışlı. Kolların nerede oyuncak bebek? Sorun yok. Hallederiz. Sabun balonlarının kutularını kullanmamız gerekiyor. Sarı mayo ve güzel bir kurdele. Köpük gösterisi düzenleyebiliriz şimdi.
Yay!
Banyo yapma vakti. Sıcak suyla dolduralım. Biraz daha köpük lazım. Biraz daha fazla. Gökkuşağı çıkıyor galiba. Artık istediğin kadar sabun köpüğü yapabilirsin. Kendini iyi hissedeceğinden eminim.
Yay!
Hala bir sürü oyuncak bebeğimiz var. Hangisini Ursula'ya çevirsek? Bunun bembeyaz saçları var. Harika. Havada kuruyan bir kile, modelleme aletlerine ve su dolusu bir kutuya ihtiyacımız var. Bir adet kumaş parçasını nemlendirelim. Fazla suyu sıkalım ve kile saralım. Böylece kurumayacak. Modelleme aletiyle bir parça kil keselim ve lol bebeğini şekillendirmeye başlayalım.
Ardından altı eş parça oluşturalım. Dokunaçlarını yapalım. Vantuzlarını ekleyelim ve modelleme aletiyle doku katalım. Dokunaçları vücuduna yapıştıralım. Derisini pürüzsüzleştirelim ve detaylarına geçelim. Kreatif bir şekilde dokunaçlarını bükelim. Pürüzlü yerlerini fırça yardımıyla düzleştirelim. Modelleme aletiyle birkaç çizik attıktan sonra tamamdır. Üst kısmına geçelim. Bir tane korse yapalım ve beline saralım. Pürüzlü yerleri düzleştirelim ve kurumasını bekleyelim. Bu sırada gözlerini asetonla silelim. Ardından Ursula'nın cildini ve dokunaçlarının iç kısmını eflatun akrilik boyayla renklendirelim. Korsesini ve altını siyaha boyayalım. Gözlerini renklendirelim. Göz kapaklarına yeşil göz farı sürelim. Göz bebeklerini siyah yapalım. Bu kaşlar kötü bir şeyler olacağının habercisi gibi görünüyor. Gri göz farı ekleyelim. Dudaklarına parlak kırmızı bir ruj sürelim ve dudağının altına bir ben ekleyelim. Dokunaçlarına beyaz akrilik boya sürelim. Bu saç daha güzel günler görmüştü. Saçını fırçalayalım ve saç spreyi sıkalım. Bir tane takma kirpik alalım ve iki küçük parçaya bölelim. Gözlerine yapıştıralım ve maskara ekleyelim. Ursula'nın tırnakları kırmızı olacak. Tıpkı filmlerdeki gibi. Aksesuarlarını da takalım. Hafif kilden küpeler yapalım. İki tane rulo yapıp iç içe geçirelim. İki tane küpe yapalım ve kulaklarına takalım. Bir tane de kolye yapalım. Bir ipe yapıştıralım ve giydirelim. Ursula kötü planlarını uygulamaya ve okyanusta kaos yapmaya hazır. İncileri nasıl kontrol ettiğine bakın. Kara büyünün kesinlikle bununla bir ilgisi var. İksir için gerekli malzemeler burada. Bir ısıtıcı dolusu kaynar bir karışımımız var. Bu iksiri hazırlayan her kimse başına büyük bir bela alacak. Ursula büyü yapıyor ve kötü büyüsü bütün krallığa yayılıyor. Saçları küt kesmemiz gerekiyor. At kuyrukları yapalım. Aa, üç küp yanmaya başladı. Hangisini seçeceksin? Üçgen olanı. Bakalım içinde ne var? Kurdeleler.
Elbise hazır. Lee çok sevimli. Oyun bahçesinde oynamak çok eğlenceli. Şimdi ne yapacağım? Kaymak ister misiniz? Peki atlı karıncayla uçmak ister misiniz? Aa, biraz ara verelim. Herkese selam kızlar. Merhaba. Elim boş gelmedim. Annem bir kutu dolusu kurabiye pişirdi. Afiyet olsun. Süper. Çok acıkmıştım. Ben de. Her kurabiyede bir çizim var. İstediğinizi seçin. Hmm, çok lezzetli. <laughs> Üstünü kirlettin. Dur yardım edeyim. Aa hayır. Hepsi bitti. Kurabiyeler o kadar lezzetliydi ki tadına yeterince bakamadım. Benimkini al. Evde de biraz var. Çok naziksin. Çok teşekkür ederim. Pekala. Yemeğimizi yedik. Şimdi eğlence vakti. Yaşasın. Evet. Rosie kötü bir kuaföre gitmiş. Saçları o kadar bozulmuştu ki hepsini kestirmek zorunda kalmış. Bu postişler son moda. Saç tellerini keselim ve teker teker kafasına yapıştıralım. Böyle harika bir saç her kızın rüyasını süsler. Ayrıca çok uzunlar. Rapunzel'e benziyor. İnanması güç ama dün evvelki gün kuafördeydi. Pembe saçlarım o kadar hızlı uzadı ki arkamda upuzun bir saç yolu oluştu. Odasındaki en önemli eşya saç fırçası. Rosie her akşam aynanın önünde birkaç saat harcıyor. Başka bir seçeneği yok. Saçlarını fırçalamazsa odanın her tarafı saçla dolacak. Bir saçını fırçaladıktan sonra diğerine geçiyor. Ah, kalan kısımları fırçalarken hepsini birbirine karıştırmışım. Tamamdır. Nihayet biraz mola verebilirim. Sandy bacaklarını kaybetti. Endişelenme ufaklık. Seni bir çöl akrebine çevireceğiz. Boş bir losyon kutusunu kullanalım. Kapak kısmını keselim. Vücuda yapıştıralım. Şimdi de bacaklarını yapmamız lazım. Çöp şişleri farklı uzunluktaki parçalara ayıralım. Doğru şekilleri oluşturarak kenar kısımlarına tutkal sürelim. Köşeleri bu şekilde keskinleştirelim. Bütün parçalar bacak oldu. Bu harika. Yapıştırıcı sürelim ve vücuduna yapıştıralım. Hafif kilden bir iğne yapalım. Burası akrebin en önemli parçası. Korkmayın. Sandy çok iyi bir kız ve hiç kimseyi sokmayacak. Bir çift kıskaç ekleyelim. Bu tip şeyleri tutmakta işe yarayacaklar. Yeni parçaları mora boyayalım. Yapıştırıcı sürelim ve kıskaçlara sim serpelim. Altın simler sırtında parıldıyor. Altın simden bir üst yapalım.
Pırıl pırıl akrilik boyalara ihtiyacımız var. Çok uzak bir çölde Sandy adında bir akrep yaşıyor. Sıcak kumu hiçbir şeye değişmiyor. Sandy bir yürüyüşe çıkıyor. Bütün bacaklarına egzersiz yaptırması lazım. Sol, sağ, sol, sağ. Böylece iyi bir form yakalayacağım. Sandy'nin kabuğu güneşin altında parlıyor. Akrep krallığını koruyor. Yabancılar geçemez. Ama sabah yürüyüşümde bana katılabilirsiniz belki. Bu hanımefendi ise tatlı koyun Dolly'e dönüşecek. Sıradan bir saç yerine farklı yumuşak pomponlar kullanalım. Keçeden ufak kulaklar yapalım. İçleri pembe olsun. Uç kısmına doğru bükelim ve kulaklarını yapıştıralım. Kalkık bir siyah burun çizelim. Kulağına altın bir halka takalım. Bu koyun elindeki çiçek sepetiyle çok tatlı görünüyor. Dolly peri masallarını andıran küçük bir çiftlikte yaşıyor. Sabahları koyun ormana gidip çiçek topluyor. Hmm. Ne kadar güzel bir sabah. Evimi bunlarla süslemek istiyorum. Aa, ağaçta şarkı söyleyen kim? Küçük bir kuş. Çiçeklerin kokusu dikkatini çekti. Avucumun içine kondu. Tamam, hadi arkadaş olalım. Bu oyuncak bebeğin yeni bir hayatı olacak.
Hi.
Kraliçe Shaki'ye dönüşecek. Kalın saçını fırçalayalım. Kenarlarında kalın bukleler olsun. Modelleme kilinden eller yapalım. Parmaklarını ayırmak için makas kullanalım. Altı kol yeterli olacak. Folyodan bir kol iskeleti yapalım. Modelleme kiliyle kaplayalım. Eklemlerini esnek yapalım ki Shaki dans edebilsin. İçinden bir tel geçirelim ve kolları bağlayalım. Üç çift esnek kol hazır. Artık bir kraliçesin.
Wow.
En güzel kıyafetleri getirin. Shaki'ye atletik kumaştan yapılma mavi bir sari giydirelim. Altın bir sırma ve bir kat saten ekleyelim. Zıplama halkalarından bir sürü bilezik yapalım. Etrafta dolaşırken sesini duyabilirsiniz. Shaki bir kraliçenin olması gerektiği kadar güzel. Onun hakkında daha fazla şey öğrenelim. Dağın yamaçlarında, yaşlı ağaçların ve büyülü taşların içinde bir sürü kolları olan bir kraliçe yaşıyor. Onun adıysa Shaki. Hiçbir şey yemez ya da içmez. Her zaman meşgul. En çok istediği şey dünya barışı ve tüm gün boyunca dans ediyor. O dans ederken gözünüzü ondan alamazsınız. Sihir dansından sonra gökten saf altın düşüyor. Şşş, kimseye söylemeyin.
Başka bir oyuncak bebeği alalım. Bunu da güzel bir deniz kızına çevireceğiz. Saçıyla işe başlayalım. Pembe bir bukleyi at kuyruğunun etrafına saralım. Süs deniz kabukları ekleyelim. Simli yapıştırıcı kullanarak göz kapaklarına ışıltılı göz farı yapalım. Çıkartma çiçekleri üstüne yapıştıralım. Ardından eski bir anahtarlıktan iki tane pulu kuyruk alalım ve birbirine yapıştıralım. Saten kurdeleyi beline yapıştıralım. Fazlalıkları keselim ve vücuduyla kuyruğunu birleştirelim. Kenarlarını mavi yapay elmaslarla süsleyelim. Deniz kızı dil balığını fark etti. Ariel buralarda bir yerde mi gerçekten? Arkadaşların konuşacak çok şeyi var. Çünkü Ariel gerçekten kıyıya gitmek istiyor. Tinker resmi ve el işi sanatlarını çok seviyor. Topuzunu yaylı iple süsleyelim. Simli köpük kağıttan bir korse yapalım. Yapması çok kolay. Bir adet kalbe ve iki adet şeride ihtiyacımız var. Korse tam oldu. Birkaç parça yaprak ekleyelim. Bu ayakkabılar perimize çok yakıştı. Parlak pomponlarla ikisini de süsleyelim. Plastik dosya kapağının üstüne bir çift kanat çizelim. Neredeyse tüy kadar hafifler. Simli yapıştırıcıyla bir tasarım çizelim. Yeni kanatlarım harika. Tinkerbell sanat yapmayı çok seviyor. Bu yüzden resim malzemelerine ihtiyacı var. Hepsini ormandan toplayacak tabii. Bu resimlerim ve el sanatlarım için kullanacağım. Billie Eilish kanatları yapmaya ne dersiniz? Makyajı kaldırmak için tırnak cilası kullanalım. Oyuncak bebeğin saçını kaldıralım. Küçük saçları yolmak için cımbız kullanalım. Şimdi kafasını streç filmle kaplayalım. Kuru bir ıslak mendil ekleyelim ve bir sürü yapıştırıcı sürelim. Kafasını kaplamak için yeşil kil kullanalım. Kulakları için kesikler yapalım ve saçını şekillendirelim. İki çift saç topuzu yapalım. İnce kil şeritleri kullanarak saç bukleleri ve saç telleri yapalım. Herkes Billie'nin saç diplerini sadece yeşile boyayacağını bilir. Topuzlarını ve saç diplerini siyaha boyayalım. Ne kadar havalı bir saç rengi. Şimdi de oyuncak bebeğin yüzünü yapalım. Gözlerini meydana çıkarmak için beyaz akrilik boya kullanalım. Ve göz bebeklerini siyah yapalım. Ne kadar güzel oldu. Kaş çizgisini çizelim ve kaşlarını boyayalım. Şimdi makyaj vakti. Göz farı sürelim. Mat altlığı gümüş parıltıyla kaplayalım. Dudaklarına tırnak cilası sürelim. Beyaz noktalar ekleyelim. Bütün moda dergileri Billie'nin yeni tarzıyla kaynıyor.
Şimdi ikinci peruğu yapma zamanı. Koruyucu şapka hazır. Postişleri yapalım. Bütün kafasını saçla kaplayalım. Görünüşe göre saçına şekil vermemiz lazım. Saç düzleştiriciyle saçlarını düzleştirelim.
Great!
Saçını boyama vakti. Diplerini yeşil keçeli kalemle, geri kalanı siyah keçeli kalemle renklendirelim. Gerçek bir saça benziyor. Teşekkürler. Bayıldım. Şimdilik görüşmek üzere. Konsere hazırlanmam lazım. Bayanlar ve baylar. Billie Eilish'e merhaba deyin. Genç yıldız parlamaya hazır.
Wow!
Konser harikaydı. Diş perisi kızlara eşlik etmek istiyor. Korseyle başlayalım. Ardından bir etek yapalım. Tülü bu şekilde sıkalım. Beyaz kumaştan yapılmış diğer eteği üstüne ekleyelim. Uç kısmına bir bant ekleyelim ve üstüne sim serpelim. Temiz bir dosya kapağından kanatlar keselim ve tasarım ekleyelim. Eski bir yüzüğü simli bir taç yapmak için kullanabiliriz. Yıldızlı bir sihirli asa mucizeler oluşturabilir. Suni deriden bir tane yuvarlak çanta yapalım. Çantanın üstünde dişler için yazsın. Bu çocuk dişi düştüğü zaman diş perisinin ona biraz para vereceğini biliyor. Bu yüzden dişini yastığın altına saklıyor ve ardından uykuya dalıyor. İşte peri geldi. Sessizce dişi çantasına koyuyor ve onun yerine para bırakıyor. Bugün bir kızın da dişi düştü. Onu da ziyaret etmem lazım. Yaşasın. Teşekkürler diş perisi. Kendi kendine uzun bir süredir bakmıyor. Saçları birbirine dolanmış. Saç kesimi işe yaramaz. Bir fikrim var. Şimdilik bir şapka takalım. Bu renkli keçe işimize yarar. Farklı renkte bir sürü postiş yapalım. Sıcak su dolu bir kasenin içine sıvı sabun dökelim. Keçeyi köpüğe batıralım. Fazlalık suyu alalım ve saç tellerini bir kez daha yoğuralım. Şimdi daha iyi oldular. Kendi malzemelerini kendi getirdi. Yardımın için teşekkürler. Şimdi her şey daha hızlı olacak. Saçları yarıya bükelim ve kafasına yapıştıralım. Vay canına! Tamamen farklı hissediyorum. Bekle. Saç buklelerini boncuklarla süsleyelim. Şimdi oldu işte. Bayıldım. Yumuşacık ve rengarenkler.
Kendi kendini her zaman iyi hissediyor. Yaşamayı seviyorum. Elektrikli motosikletimi kullanmak çok eğlenceli. Çiçek toplamayı ve gülümsemeyi de seviyorum. Ama kendinin esas tutkusu tatlı yiyecekler. O tam bir tatlı canavarı. Saçlarının pamuk şekere benzemesine şaşmamak gerek. Boncukları karamele benziyor. Çantasında her zaman biraz çikolata taşıyor. İşte bu da kendinin neredeyse her gün gittiği kafe.
Hello.
Günaydın hanımefendi. Her zamankinden mi? Kahvaltı vakti geçtiği için çok açım. Duble olsun. Siparişinizi aldım. Birkaç dakika içinde hazır olur. Garson yemek tepsisi getiriyor. İçinde her şey var. Turtalar, cupcake'ler, limonata, milkshake, sıcak çikolata ve tabii ki de kurabiye. Dondurmayı unutma. Cupcake'ler biraz fazla oldu. Bu sefer aşırıya kaçtım. Bugün sihirli bir gün. Bratz oyuncak bebeği bir çiçeğe dönüşüyor. Saçının geri kalanını kaldıralım. Ne kadar hoş bir çiçek. Bunu şakayık çiçeğine çevirmek istiyorum. Anlaştık. Yapraklarını ayıralım. Bu yaprakların içinde yüzebilir. Harika kokularını soluyabilirsin. Yaprakları oyuncak bebeğin kafasına yapıştıralım. Yüzünün etrafına biraz yaprak yerleştirelim. Ayakkabı ve elbise yapmak için de yaprak kullanacağız. Böylece şakayığımızın güzel bir yeşil gövdesi olacak. Kemer ve bilezik yapmak için simli kurdele kullanalım. Tam ortasına parıldayan bir yapay elmas koyalım. Yaşasın, filizleniyor. Güzel bir çiçek gibi açtım. Sökülebilir ayakları nereye koyduğumu unutup duruyorum. Endişelenme, Maleficent nasıl düzelteceğini biliyor. Her şey sırayla. Oyuncak bebeğin vücudunu temizlememiz gerekiyor. Saçına bir şeyler yapmamız gerek. Saçlarını fırçalayalım ve saç düzleştirici kullanalım. Böyle daha iyi oldu. Havada kuruyan kilden iki top kullanalım ve bir çift ayakkabı yapalım. Ayağını şekillendirelim ve ayakkabı uçlarını yapalım. Kulak pamuğu kullanarak fazlalık kili alalım ve bir gün boyunca kurumaya bırakalım. Artık botları siyah akrilik boyayla renklendirebiliriz. Bağcıkları boyayalım. Harika bacaklar yaptık. Kağıt havluyu saçına saralım ve tel tokayla bağlayalım. Oyuncak bebeğin kafasına tel çerçeve yapalım. İki adet boynuz ekleyelim ve geri kalan parçaları hafif kilden yapalım.
Harika gidiyoruz. İki adet kil topunu sütyen yapmak için bastıralım. Modelleme aletiyle şekillendirelim. Siyah kil şeridini kemer olarak kullanalım. Böyle bir şekil yapmak için siyah boya kullanalım. Grapon kağıdı harika bir fikir. Bunu tüylü etek yapmak için kullanacağız. Ve artık hazır. Maleficent'ın kaskını akrilik boya ile kaplayalım. Şimdi sıra kanatlarında. Siyah köpük kağıttan iki parça keselim ve çizelim. Grapon kağıdı bükelim ve üç farklı boyutta tüy yapalım. Parçaları teker teker yapıştıralım. Kanatları ne kadar güzel oldu. Makyaj vakti. Yüzünü pudralamak için beyaz pastel kullanalım. Elmacık kemiklerine ve gözlerine koyu tonlar sürelim. Kaşlarını boyayalım. Bu oyuncak bebek gerçek Maleficent'a benzedi. Bataklıkların koruyucusu sihirli ormanında dolanıyor. Doğaya karşı çok nazik. Doğa da ona karşı öyle. Maleficent bazen sihirli bir sis oluşturuyor ve taşları yosunla kaplıyor. Sadece eğlenmek istiyorum kızlar. Lol bebek, kolların için üzülme. Seni bir kelebeğe çevireceğiz. Oyuncak bebeğin vücudunu yeşil kille kaplayalım. bir, iki, üç, dört. İhtiyacımız olan her şey hazır. Bir parça sentetik kumaş keselim. Vücuduna yapıştıralım ama kuyruğu dışarıda kalsın. Yaylı bir ipe ve biraz sihre ihtiyacımız var. Bakın, dört tane ışıltılı bacağı oldu. Sihrimizi beğendin mi? Kelebek mıknatısının kanatlarını çıkaralım. Bugün onlara başkasının ihtiyacı var. Yapay elmaslarla süsleyelim. Kelebek kanatları hazır. Daha dayanıklı olması için iki parça teli bükelim. Diplerine yeşil pomponlar yapıştıralım. Bu antenler harika görünüyor. Bacaklarını yapıştırıcıyla kaplayalım ve üstüne pembe sim serpelim. Küçük kelebek küçücük bacaklarıyla biraz peri tozu getirdi. Yüzünü küçük yıldızlarla süsleyelim. Küçük lol oyuncağı kelebek olmayı o kadar sevdi ki doğruca bahçeye uçtu. Bu çiçek kokusu harika. İçlerinde bir sürü polen var. Bütün çiçek tohumları mükemmel kelebeğin huzurunda çiçek açtı. Bu kadar güzel şeylerin etrafında uçuşmaktan daha iyi ne olabilir ki?